Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha ne kadar hızlı tırmandığımı görüyorsunuz. O karakteri bağladım, o kadar hızlı çıkıyor ki daha. Bu taktikleri Cevo vermez, ben veriyorum çünkü. Oha.
Aa. <laughs>
Ceyhun Çınar kanallarında da çok iyi bir M C videosu bulabilirsiniz. Telefon numarasını veriyorum. sıfır altı yüz altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı altmış altı altmış altı numarayı aradığınızda Ceyhun Çınar'ın videoları ekranınıza çıkacak.
Lan lan lan. Abi.
Direkt telefon numarasıyla.
Abi üllü, üllü memati diyor adam.
Ceo Illuminati üyesi. Oo.
Ya ne diyor bu adam ya? Yok arkadaşlar öyle bir şey yok.
Oğlum sekseni gördüm arabayla.
Öyle bir şey.
Arabayla sekseni gördüm.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Uçuyorum.
Öyle bir şey yok.
Kaza yaptım senin yüzünden. Ağaca çarptım.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ya gel artık ya.
Bağırıp durma.
Ya gel artık ya.
Burnunu vuracağım. Geldim la dayı. Bak daha bir bak daha bir bak. Daha bir bak.
Nerede ki bu? Heh geldi.
Daha bak diyorum nerede ki diye.
Geldi geldi. Geldi geldi.
Arabada vurulmuyordu. Boşuna mermi harcama. Vallahi arabada vurulmuyor.
Geldi geldi.
Teslatayla. La dur oğlum, toplamaya geldim. Topluyuz mu? Başlıyoruz mu?
Topla hocam. Öyle mi yapacaksın?
Nasıl yapacağım?
Hocam şöyle E'ye basılı tutacaksın. Şöyle bas çek yapacaksın. Bas çek yapacaksın. Bas çek yapacaksın.
Ne oluyor? Ben neredeyim? Dur dur yapma. Neredeyim ben? Bir bak.
Oha.
<laughs> Basacak yaparım uçtum. Senin yüzünden oldu.
Ne yapayım hayda.
Teslatayla senin yüzünden oldu Teslatayla.
Ne yapayım hayda.
Burası bize bir beş yüz lira kazandırmaz gibi.
Daha fazla.
Kazandırmayacak ki. beş yüz.
Emin misin? Emin misin? Emin misin?
Evet, evet. Emin değilim bu arada.
Emin, emine misin? Emine misin? Hayda. Dayı karpuz ekek karpuz. Karpuz bir tane oluyor. Bu beş tane neyim oluyor la?
He ya. Kökleri sökemiyor.
Sökeriz de solmuşları söküyoruz. Bunları da sökeriz.
Yok yok sökme sökme. Böyle devam edelim. Soldukça yenisini de ekeriz. Şu an verim veren bir şeyi sökmek ayıp olur. Dünyaya
Hocam üst üste koysana ya. Bu ne öyle ya?
dağıttım ya.
Kestaneyi mi? Hayda. Kestaneyi dağıtmış herhalde o hayda.
Ben seni ben amına koyayım.
Hey.
<laughs> Ne diyor?
Bu ne küfür arkadaş? Adam sövüp duruyor sabahtan beri ya. Sabah, sabahtan beri sövüyor ya.
Beyler kusura bakmayın beyler beyler kim izliyorsa. Ama Ceyhun izliyorsa tavuğun.
Hayda. O zaman izlemiyorum abi.
Ceyhunlar videodan çıktı bile.
Çıktı bile. Yani o kadar küfre. Of hadi ya. Bunlar neymiş kardeşim ben ya.
Hadi gelsene kardeş.
Sen arabaya koy ben koyayım. Bunlar nasıl laflar böyle ya?
Ne çok var ya etrafta. Yüzlerce var bu ne?
Diyorum ya karpuz yapak, karpuz yapak, lahana yapak, kabak yapak. Ama ona işte araba lazım. Sığmıyor buna. Oo.
Ben de büyük
Bir saniye, bir saniye. Şu öne doğru tente yapacağım.
Oğlum boyunu geçmesin arabanın. Bak şimdi ne olacak bak.
Hepsi gidiyor, hepsi gidiyor, hepsi gidiyor. Gitmiyormuş. Adam bizi eziyordu, eziyordu bizi.
Ya adam avlanmaktan fazla beni buldu ya. Ya bozdu bozdu karakteri.
Ya Tesla'yla.
Esat Esat morali bozuk zaten.
Daha fazla koyamıyorum. Daha fazla olmuyor.
Bu ne oğlum, her yer bağ ya. Bağlar.
Karpuz yapak. Bak karpuz bir tane çıkıyor.
Aa, çürümüşler çürümüşler. Bunlar ne olmuş?
İyi çıkıyor. Sökse hepsini sök gitsin. Gazı gitsin ya ama.
Nasıl çözüyoruz?
Karpuz yapak. Hocam R'ye basılı tutuyor. Okuma yazması da yok ki diyeceğim olmayacak yani.
Amına kodumunu.
Hayda. Hayda.
Ne diyor oğlum?
Harbi ya.
Yağmur yağdığında niye suyu doldu? Komutanım.
Sera olduğu için hocam.
La açık sene kapalı mı?
O kadar yap, yapmamışlar.
Kapalı gibi konuşuyor.
Dayı bu ne? Dayı bu ne?
La ortaya bak, ortaya, orta göbeğe bak.
Arkadaşlar çilek üretimimiz durmuştur. Bundan sonra çilek üretmiyoruz. Çilek, çileğiniz var mı demeyin. Artık yok. Demeyeceğim ama.
Ee, var.
Nasıl var? Şu an var.
Şu an var. iki beş on dakika sonra yok belki.
Ya, belki de hiç olmayacak. Kalmadı.
Ee, elimizde yok. Elimizde yok.
Tohumları da sat. Aldığımız tohumları, kalan tohumları.
Niyeymiş?
Çilek üretmeyeceğiz diyor. Niyeymiş diyor. Kaplumbağa babaanne
Ben gü gübre getirdi miydim buraya? Yok. Gübre alak bir de.
diyor.
Karpuz alak, gübre alak bak. Sen şimdi o zaman gör. Bunları satayım.
Gübre daha mı güzel?
Araba, araba alabiliyoruz mu bir buçuğa? Bir buçuğa, ikiye. Alabiliyoruz, alabiliyoruz.
Kredi çekebiliriz.
Ya ben karşıyım kardeşim ya.
Faizsiz hocam bunlar.
Olsun, ben karşıyım ya.
Evet arkadaşlar, biz böyle Müslüman arkadaşlarla oyun oynuyoruz işte. Müslüman değilseniz çıkabilirsiniz videodan. Buyur. Şey, o adamları niye dışlıyorsun? Oha.
Dışlarız abi. O adamlar da dışlamasın kendini hayda.
Şey, o gökdelen yapmış arkadaşlar. Bakalım gökdelen yapmış.
<laughs>
<laughs> Test, teste giriyorum direkt. Aha, hasat ettim yine. Olmuş oğlum, bunları hasat et.
Hasan mı?
Bak hasat ettim yine.
Hasan'a selam.
Son hasatı aldım. Aha, Hasan'a selam. Hasan. Hasan. Hasan sana basıyorum Hasan.
<laughs> Duydunuz.
Oğlum şurada çilek kalmış. Şurada, şurada, <laughs> şurada çilek kalmış.
Duydunuz, ben demedim. Ben demedim.
Alabiliyor musun şunu? Bir gelsene bir. Bak şunun arasında çilek kalmış. Bak.
Alayım.